Kendimizi açıkladık.
Erol.
Konu Berkcan'la ilgili mi?
Evet.
Ha.
Sabahtan beri arkadaşlarımın burada başını şişirdim Berkcan. Yeter be. Vallahi billahi yeter ya. Sabahtan beri bunlar burada tripte ya. Ya Berkcan böyle olmaz. Bak böyle olmaz. Gel dedim satalım arsayı. Sen bizi ne tutuyorsun ya? Çocukların psikolojisi bozuldu.
Kaç yaşında lan bu çocuk? Bir bilgisi bu çocuk kim ben bilmiyorum.
Sabahtan beri bak sabahtan beri krize girdi. Elli ayağı birbirine girdi. Olmaz böyle.
Berkcan Güven biliyorsunuz ki 1-2 gün önce bir video paylaştı ve videoda bize salladı. Berkcan bence mizah yapan bir insan değil. Sadece gülüyor. Yoksa biliyorsun konuşurum, konuşursam da ağlatırım.
Ben de bu Namık 2'yi başlatırım. Açarım ve Vine videolarını izlerim. Benim videomu koymuşsun oraya böyle. Ali abi ve Mesut Can'la olan. Seni seven insanlara bile asla saygısı olmayan bir insansın. Ben öyle düşünmeye başladım.
Hepinize merhaba şu an ailesi. Ben Kürşat.
Ben Merve.
Arkadaşlar bugün Merve konuğum ve arkada da bir sürü konuklarım var. Hepsi de benim dostum, kardeşim dediğim insanlar. Aslında bugün burayı Berkcan Güven'in 1-2 gün önce paylaşmış olduğu bir video için geldik.
Aslında bugün buraya toplanmamızın bir sebebi var arkadaşlar. Berkcan Güven biliyorsunuz ki 1-2 gün önce bir video paylaştı ve videoda bize salladı. Zaten bundan önceki videolarında da bize sallıyordu.
Sürekli olarak bize sallıyor zaten.
Bu TikToker'lar size
Bir şey söyleyeceğim. Yanlış bir şey soracağım. Birebir mi salladı mesela? Merak ettim. Hani şey mi dedi, sallıyorum. Kürşat sen kötü video çekiyorsun falan mı dedi gibi mi? Yoksa genel olarak TikToker'lar mı? Ve sözcülük bunlarda mı yani şu an gibi mi? Ben o videoyu izleyememiştim çünkü. Ya merak ettim ya. Sallamamıştır oğlum direkt. Değil mi? Ortaya değil mi TikToker'lar dedi. Ha.
ne yaptı?
Hiçbir şey yapmadı. Aslına bakarsanız biz hiçbir şey yapmadığımız halde herkese çok şey yapmışız gibi gösteriliyor. Küfür sanki biz ediyoruz. Terbiyesiz hareketleri biz yapıyormuşuz gibi. Tek amacımız TikTok'u kullanıp YouTuber'lığı ve oradan da fenomenliğe yükselmek. Aynısını zamanında Vine'a, Skorba yaptığınız gibi. Hiçbir farkımız yok sizden. Ben bunu böyle görüyorum. Yanlış mı? Yanlış mı?
Ben şöyle düşünüyorum. Bizdeki bence yeteneği gördüler. Bizdeki ışığı, parlaklığı gördüler. O yüzden bence koltuklarının sallandığını düşündükleri için sürekli bize sallama gereği duyuyorlar. Biz gördüğünüz gibi size hiçbir şey söylemiyoruz. Ta ki bugüne kadar. Çünkü yaptığınız şey gerçekten çok ahlaksızcaydı. Yani tamam okey dalga geçiyorsunuz. TikTok'ta dalga geçecek çok video var. YouTube'da da var, Instagram'da da var.
Tabii ki de.
Her yerde var. İnsanlar komik şeyler
Yani niye bu kadar alındıklarını ben yakalayamadım. Bir şey demeyeceğim şimdi. Sonra ben bir şey deyince bir daha cevap hakkı da olsa çok kötü olmaz mı mesela? Anladın mı?
Yapıyor, cringe şeyler yapıyor. Belki izlediğiniz videodan utanabilirsiniz. Ama bunu
Ki bakacak olursam Berkcan Güven bundan bir sene önceki çektiği videoları izlerken utanıyor.
evet, yani olabilir.
Bunun böyle bir gerçeklik payı var yani.
Olabilir. Sonuçta herkes yani bu uygulamayı kullanan ya da içerik üretmek isteyen herkes belli aşamalardan geçiyor. Okey, şu an belki çok iyi video çekmiyor olabiliriz ama ileride neden yapmayalım ki? Siz nasıl yaptıysanız biz de yapabiliriz. Bunu insanlara bizim kötü olduğumuzu gösterirken kendinizi daha kötü gösterdiniz ve videoyu sildiniz.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Bu da
Videodaki bu ahlaki bozuşluğu ne düşünüyorsun? Yani çok fazla sanki ahlakla alakalı böyle espriler, ahlaki durum bok gibi ya. Mesela ben gerçekten bir video ya ben
Bu arada ben büyük TikTok izleyicisiyimdir. Büyük. Beni tanıyan bilir. Evde uyumadan en az bir saat scroll'um var yani benim. Ama mesela o kadar güzel yaptım ki TikTok hesabımı. Mesela full yabancı bak. Bu da yabancı. Yok, Berk Coşkun'muş pardon. Yabancı. Reklam yabancı. Yabancı. Emre bizim TikToker uşak. Yabancı. Yabancı. Bu kim lan? Bu kız iyiymiş. İyiymiş. Neyse. Dikkatim dağıldı. Kız iyiydi çünkü.
Allah'ım ya Rabbim, bugün de var ya akıyor birader, akıyor.
Ne oluyor lan? Muti lütfen ayıp değil mi? İnsanlarla ışığı görüp o ışığı söndürmeye çalışmak. 3 lira atmış. Bu arada bayağı iyi demiş, bir şey atmışsınız.
Alo kanka ya.
Asgari ücretle kız istemek. Boss 27 Aralık 2017. Şunu da şuraya atalım. Belki izleriz. Eyvallah kardeşim. Yani izliyorum. Dur, bu değil pardon.
Senden bir
Bu.
gerçekten psikodeli bir insanım. Her türlü espriden de anlarım. Her türlü kafayı rahat bir şekilde yakalayabiliyorum. Çok eski dayandığım için. Ama mesela ben ilk defa bir Berkcan Güven videosu izlerken ya da Deep Turkish Web'le büyüdüm mesela. Gerçekten o kafayı yakalayabiliyorum. Ama Berkcan'ın veyahut da bir YouTuber'ın videosunu ilk defa izlerken böyle bir utandım yani. Bir yüzümü kapattım.
ben sebebini anladım aslında. Şimdi şöyle, Ali Biçim ve Mesut Can Tomay'ın videolarını çok eğlenerek izliyorum.
Evet.
Deep Turkish Web'le büyümek mi?
Evet, orada da bel altı espriler.
Deep Turkish Web'le büyümek zor bu arada. Deep Turkish Web geldiğinde ben bayağı üniversite yaşında büyümüş.
Onu diyorum işte yani.
Ben şeyi anlamadım ya. Mesela muhtemelen çok seviyorlar normalde. Bu videoyu çekmeden önce çok izlemişlerdir diye düşünüyorum. Ama niye böyle bir cevap hakkı doğduğunu düşünmüşler, onu yakalayamadım.
Berkcan Güven ve Efe Uygaç'ın videolarını izlerken de gülüyoruz.
Bilmiyorum onu ben.
Orada da bel altı espriler var.
Bak.
Ve
Bak.
Ama dozaj.
yeteri kadar oluyor. Çok dozajı belli yani. Hani gülebileceğimiz şeyler. Ama bu dörtlü bir araya gelince bence çok çok kötü bir ekip oldu. <laughs> Yani artık hani o hangisi daha kötü, hangisi daha böyle iyi espri yapacağım derdine girip aslında çok kötü bir
Elanur da tutmuş.
Ben sana söyleyeyim mi?
video ortaya çıktı.
Hayır hayır, ben sana söyleyeyim bunun sebebini. Şimdi Kimse yanlış anlamasın. Ali ve Mesut girdiği ortamda her zaman baskın mı?
Evet.
Şimdi Berkcan bunu baskılamak istedi. Berkcan onların önüne geçmek istedi ama geçemedi. Ve rezil oldu.
Geçemeyince de ortaya böyle bir şey çıktı.
Rezil oldu bence.
Yani şimdi bel altı espri yaparsın, okey, bu belli bir kitleye hitap ediyor zaten. Ama seni izleyen çocuk kitleyi düşünüp ve videonun içerisinde bulunan bir çocuğu düşünüp bu tarz hareketleri yapmaman gerekiyordu. Hani dalga geçebilirsin, zaten dalga geçiyorsunuz yeterince.
Zaten hep dalga geçiyorsunuz yani.
Yeterince zaten bizden priminizi kastınız.
Ve mesela bunların dalga geçmesi inanın ki bizi hiç iplemiyor. Çünkü başarılı insanlar sadece bir noktaya bakar ve o yolda yürür. Biz de aynı şeyi yapıyoruz. Bugüne kadar bize salladılar, ettiler,
Uf, az önce 10 numara çete gacı attılar, gördünüz mü? Deliydi amına koyayım. Tık diye gitti ama. Ben gördüm.
bot dediler, işte cringe dediler, bunlardan bir bok olmaz dediler ama her şeyi bir kenara bıraktığınız zaman ortada bir başarı söz konusu. Kesinlikle bu kadar Türkiye'nin bu gündeminden buralara geldik. Ben kesinlikle kendimizi başarısız görmüyorum. Belki de ilerideki onların role play'lerini resmen biz alacağız ki bundan da eminim.
Kesinlikle.
Ama ben alttan gelen yeni yetmelere kesinlikle böyle davranmayacağımı biliyorum yani.
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben onların yerini almak istemiyorum. Asla onlar olmak istemiyorum. Onlar olmak istesek zaten yerini...
Hayır, onların yerindeki kısım ne biliyor musun? Keşke şu an onlar kadar fazla bir kitleye seslenebilsem. Sadece onları yerine geçmek istediğim kısım bu. Bu kadar. Başka hiçbir şeylerini almak veyahut da kazanmak istemiyorum zaten.
Ki zaten bu hani bir insan diyelim, hani sosyal medyayla ilgilenen birisi tak diye
Bence ne yapsalar biliyor musun? Her şeyi siktir edip TikTok'larına baksalar. 10 numara mecra amına koyayım. Ha, İnanılmaz izlenme oranları çok yüksek. Mesela bir şey oldu da izlenme değil. İlla ki izleniyorsun. Bir şekilde oğlum ben öylesine hiç hesabım yok. TikTok açtım. Bakayım 30 bin izlenmiş amına koyayım. Hiçbir şey yapmadım ha. 3 saniyem falan aldı TikTok. Ve rezalet bir TikTok. Tam bir yorum bu. Benim TikTok'um rezaletti mesela o TikTok.
Zaten neden YouTube'a video çekiyorsun ki?
Ya her yerden yakalamak mantıklı yani.
TikTok yapıyorsun. Yap işte.
Bir şey değil de. Ya bilmiyorum. Gerek yok ama yani yaşları küçük muhtemelen. Bizden küçükler değil mi? Yazayım. Kürşat kaç yaşında yazdım? Çıkmadı. Yanındaki kız kaç yaşında? 99'lu.
girip de birden zirveye ulaşmıyor ki, bunun basamakları var. Biz de bunları aşmaya çalışıyoruz şu anda. Ve gerçekten TikTok'ta çok çok iyi, çok çok güzel sosyal mesajlar veren çok fazla video var. Açıp da bunları izlememek yerine kalkıp saçma sapan videoları izlerseniz zaten saçma videolar görürsünüz. YouTube'a gerizekalı yazarsam gerizekalı görürüm yani. Yanlış mıyım?
Ki Berkcan'ın ilk hallerini hatırlıyorsun. Berkcan'ın ilk hallerini hatırlıyor musun?
Berkcan'ın ilk hallerini hatırlıyorum tabii ki. Ben gerçekten Berkcan'ın mizahı yansıtabildiğini düşünmüyorum. Sadece yapılmış bir mizaha yorum yaparken komik olduğunu düşünüyorum. Onun dışında Berkcan bence mizah yapan bir insan değil. Sadece gülüyor. Başka bir yeteneği olduğunu düşünüyor musun Berkcan'ın?
Yani ben de çok fazla düşünmüyorum.
Ben pek bir şey göremiyorum. Okey, gülme insanda gülme isteği uyandırır. Birisi gülerse biz de güleriz. Zaten o yüzden videolarınız bu kadar izleniyor. Başka bir ekstra olduğunu düşünmüyorum. Ve zaten Türk insanı sallamayı çok
Niye lan komik değil mi lan videolarımız? Ben de varım lan o videolarda. Komikiz lan biz. Komik değil miyiz lan biz? Lan caz yapma. Komiyiz değil mi lan? Komiksiniz yazın lan. Lan caz yapma. 10 numara edit, deliriyorum. Yine bundan sonra direkt onu açacağım. Elanur komik miyiz lan? Aa komiyiz tabii oğlum. Oo yazdın ki bana. Biliyorum ki. Nasıl 10 numara komiyim amına koyayım lan ben. Tepki videosu. Komiyim değil mi lan? Eyvallah tamam. Komiyiz lan biz işte yazıyorlar. Herkes komiksiniz yazıyor işte. Niye öyle dedin ki? Ben niye üstüme alınıyorum ki? Sanki benden bahsediyor. Mesela şey yazsa, şey dese bir anda. Yani Berkcan değil de yanındaki Mustafa çok makara çocuk. Böyle olurum. Ananı sikeyim videoya bak.
Seviyor.
Şaka yapıyorum hepsi.
Evet.
TikTok'ta sallasınlar, gerizekalı deseler hoşlarına gidiyor. Bizim için çok önemli değil. Ben işimi yapıyorum. En iyi şekilde de yaptığımı düşünüyorum. Ve bundan sonra devam edeceğim. Siz de oturup izlersiniz.
Evet teşekkür ederim de bu kadar da olduğunu düşünmüyordum. Kur'an çarpsın.
Daha çok doldum da arkadaşlara da süre yetsin diye. Yoksa biliyorsun konuşurum, konuşursam da ağlatırım.
Merve Yalçın
Konuşurum. Konuşursam da ağlatırım mı? Okey.
konuğumuzdu. Evet şimdi kim geliyor biliyor musun? Berkcan'ın videosunda kullandığı isim. Eski fan hesaplarından. BG'nin kalbi. Berkcan'ın ilk olmazsa olmazlarından. Berkcan'ın o videoda kullandığı kız geliyor. Kim geliyor biliyor musunuz? Cemre Solmaz.
Hangi video? Ha.
Abi şımarma, insan gibi gel. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim.
Ne haber?
İyidir kardeşim, senden ne?
Eyvallah. Şimdi sen az çok Berkcan'ı tanıyorsun ve yanlış bilmiyorsam seviyorsun Berkcan'ı, doğru mu?
Evet, ben Merve'nin aksine Berkcan'ı gerçekten seven biriyim.
Ya mesela ben sürekli Cemre'nin yanındayım
Cemre. İyiyiz biliyorsun. İyi dostlarız.
ve Berkcan'ı gerçekten çok sevdiğini, hareketlerini hoş bulan bir insan. Şimdi sana şunu sorayım. Berkcan'ı uzun zamandır takip ediyorsun. Eski
Ya Velo sen işi fırsata çevirip kendine korona şeyi mi yaptın emote'u?
Berkcan'la yeni Berkcan arasında ne farklar var?
Berkcan önceden de evet küfürle mizah yapıyordu. Hatta bel altı da mizah yapıyordu.
Her zaman.
Ve bazıları yakışıyordu, bunu da biliyorum.
Gerçekten yani YouTube'da çoğu insanın kaldıramayacağı şekilde yapıyordu belki de bu mizahı.
Hı hı.
Ama ben Berkcan'ı izlerken gerçek samimi bulup gülüyordum. Berkcan'ın bu kadar sevilmesinin sebebinin tamamen samimiyet olduğuna inanıyorum. Çünkü ben bir insanın ne kadar gerçek ve samimi olursa o kadar çok sevilebileceğine inanan bir insanım. Ve Berkcan olduğu gibi davranan bir insan. Hani ben özendiğini düşünmüyorum.
Evet, o konuda ben de katılıyorum sana.
Veya nasıl söyleyeyim sana, gerçekten yapmacık olmak için
Kolonya emote'u mu?
Ayça inanılmazsınız. Bu ne hız ya. Bu ne hız ya.
Öyle güldüğünü ya da o tarz işte bel altı espriler yapmaya çalıştığını düşünmüyorum. Benim de bir arkadaş grubum var ve erkekli bir arkadaş grubum var. Ben de bel altı mizahı biliyorum. Ben de efendime söyleyeyim küfür etmeyi biliyorum.
Benim de var erkekli arkadaş grubum.
Onların nasıl davrandığını biliyorum. O yüzden onların bir araya geldiğinde hani biliyorsun onlar toplu video çekmeyi seviyorlar. Yani birçok videoları var. Ve o videolarda gerçekten mizah seviyeleri bel altı da olsa video çekmeyi seviyorlar.
Ne?
Yani onların nasıl davrandığını biliyorum. O yüzden onların bir araya geldiğinde hani biliyorsun onlar toplu video çekmeyi seviyorlar. Yani birçok videoları var. Ve o videolarda gerçekten mizah seviyeleri bel altı da olsa düzeylerini biliyorlardı. Ama ve
Evet. Videoyu 1.25'te izliyorum. Normalde daha yavaş. Şöyle falan.
lakin Berkcan şu anda gerçekten olabileceği en güzel yerlerden bir yerde.
Evet.
En güzel kademede şu anda.
Evet, belki de çıkabileceğin yüksek yerlerde.
En yüksek yerde belki de. Ya da biz gözümüzde çok büyütüyoruz. Ben sevdiğim için ya da gözümde o kadar hani büyütüyorum. Çünkü benim takip ettiğim gerçekten çok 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 fazla YouTuber olmasa da Berkcan Güven onlardan biriydi. Ki hepiniz biliyorsunuz ben hep makarasını da yaparım Berkcan'ı çok
Evet. Ya dövmesini yaptıracağım falan filan diyordu ya, yemin ederim ya, bu kadar ciddi yani.
Cemre bak sen niye bunlara konuşturuyorsun? Dostuyuz işte. Burada neler deniyor? Dövme demişsin lan.
Hani şakadan değil.
Sus, onu hep makarasını yapıyorum. Yani Berkcan'ı seviyordum ama Berkcan
Espri kovalama sikmeyeyim kafanı demiş Felo. Bir şey söyleyeceğim. Sikmeyeyim kel kafanı yazsam baya komik olurdu bu arada. Niye öyle yazmadın ki bana? Sikmeyeyim kel kafanı diye.
gerçekten gözümde düşmeye başladığı nokta geldiği yeri unuttuğunu düşündüğüm an oldu. Çünkü kendisi, evet az önce de bunun üzerine çok konuştu Merve, Vine'dan çıkmış bir insan ve Vine tamamen mizah içeren, yani soğuk espriler içeren, insanların gerçekten fenomenliği ortaya koymak için uğraştığı, hani parayı ıslatıyorum deyip musluğun altında tuttuğunuz o dönemler, ben bunları hatırlıyorum, Vine'da hissedebilirsiniz. Hani bunları yapan insanlardınız. Şimdi benim telefonu koyup çektiğim playback veya arkadaşlarımla gülerek çektiğim bir video ya da atıyorum dans ettiğim bir video neden senin gözünde cringe olarak
Ya cringe olan onlar değil ki ya. Cringe olan neyler biliyor musun? Kız geliyor çocukla bakışıyorlar. İşte bir tane çocuk kıza selam veriyor. Lak kızı indiriyor bir anda falan. 100 bit atmış Emir, hoş geldin. Anladın mı? Onlar sarmıyor ya. İnsanlar dans etsin. Ben bir saattir Charlie'nin dansını övüyorum amına koyayım. Olayı yakalamamışlar.
Allah'ım ya Rabbim, bugün de var ya akıyor birader, akıyor.
Hocam bir şey sormak istiyorum. Burada linçe çünkü olay en yakınız Berkcan. Ne? Anlamadım ki.
adlandırılıyor? Bunu anlamadığımda, bunu anlayamadığım noktada Berkcan gözümde düşmeye başladı.
Çok güzel yere parmak bastın sen ya.
Artık mizahını
Ayarlayamıyor.
insanlar üzerinden vurmaya ve geldiği noktayı unutup yapmaya başladı. Madem öyle, ben de bu Namık 2'yi başlatırım, açarım ve Vine videolarını izlerim.
Tutmayacağına eminim bu arada.
Ben de seninle geçerim.
Özür dilerim ama.
Evet.
Senin insanlarla geçtiğin gibi açık ve net. Yani böyle düşünüyorum.
Çok haklısın bu konuda.
Sadece geldiği noktayı unutup şu anda belli bir yerden gelmeye çalışan insanların önünü kesmeye çalıştığını düşünüyorum.
Mesela ben de şimdi şöyle bir gerçek var. Bizim takipçi kitlemizde çocuk var, ergen var, büyük var, olgun var. Doğru mu? Doğru. Benim zoruma giden kısım şu oldu.
Olgun.
Hastalık işidir.
Yanlarına bir tane çocuk getirdiler.
Evet.
Emir neydi ismi? Emir Berke Zincirli diye bir tane çocuk var, biliyor musun?
Biliyorum, öyle bir geçer zamanki de Küçük Osman.
Heh. Mesela o çocuğu gördün mü? O çocuğun nasıl hal ve hareketlere sokmuşlar.
Ya o konu hakkında gerçekten söyleyecek bir şey yok çünkü Berkcan kardeşinin bak.
Ha bir de mesela bak onların yanında yaptığı hareketi gördüm yani. Mesela çocuğa falan TikTok çektiriyorlar. Mesela çok zoruma gitti benim yani.
Ya
O çocuğun o pozisyonları görmesi, yani belki daha hayatında porno izlememiş çocuk şu an öyle bir vaziyet içerisine soktular.
Oha ama.
daha 15 yaşında bir çocuk ama insanların hayat şartları insanlara farklı konumlardayken farklı şeyler sunabiliyor. Ve Emir Berke Zincirli'nin ben oradayken evet etkilendiğini düşünüyorum. Gerçekten etkilendi ve ailesinin de tepki gösterdiğini düşünüyorum. Ama Emir Berke Zinci de oradayken eğlendi mi? Eğlendi.
Evet.
Neden? Çünkü çocuk ve zamanında hani o YouTube'da ben eminim birçok çocuk açıp izlemiştir. Berkcan'ı da izlemiştir. Herkes, yani Efe'yi de izlemiştir.
Herkesin hayaliydi yani oraya çıkmak.
Mesutcan'ı, Ali abi hepsini izlemiştir. Ve eminim Emir Berke de ne kadar hani oyuncu olan
Allah'ım ya Rabbim, bugün de var ya akıyor birader, akıyor.
Berkcan duygusal, evet.
ünlü bir çocuk da olsa eminim ki izlemiştir.
Çok şey değildi.
Ve o an o ortamdayken sadece ay Berkcan abimin yanındayım, işte Mesut'un yanındayım, işte Ali abinin yanındayım diyerek mutlu olup o videodaydı. Hani ve
Evet.
Kanka bu arada bir şey söyleyeceğim. Emir Berk bir TikTok çekiyormuş. Bir yönetmenlik yapıyormuş. Yönetmen olacağım deyip duruyormuş. Şey diyorlar. Kafayı yemiş o çocuk. Var ya deha falan diyorlardı.
onlar tamamen Emir'i göz ardı edip bu tarz hareketlerde bulunmuşlar.
Görmemezden geldiler.
Bunu eleştirmek istemiyorum çünkü gerçekten eleştirmeye başlarsam ağır yerlere gider. Benim takipçi kitlem çocuk olduğu kadar büyüğüm de var, küçüğüm de var. Hepsine de saygım sonsuz. 1,5-2 senedir de TikTok uygulamasını kullanıyorum. Yani ben elimden geldiğince yani bel altı muhabbetlerim olsun. Yani makaradan bahsediyorum. Bel altı muhabbetler, küfürler, şakalar, kakaralar, kikiriler.
Makara!
Bunları kamera arkasında zaten yeteri kadar yapıyorsunuz. Hani bunu YouTube'a bu kadar yansıtmanın anlamının olmadığını düşünüyorum. Ve şuraya bir tane hanimatik koyacağım. 1500 kere falan hani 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 dedim ya. Yeter artık ya. Cümle kuramadım.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Hani bir şey daha söyleyeceğim. Cringe olarak adlandırdığınız hani bir TikTok uygulaması var. Bunu eminim ki Berkcan izleyecek ve büyük ihtimalle buna da dalga geçecek. Efe de aynı şekilde.
Ya büyük ihtimal hani ben işte diyecek ya ben hiçbir yerime takmıyorum ya falan filan muhabbetlerine girecek ama şurada 3 tane kişinin gözünü açsak bizim için iyidir.
Yok. Aynen. Benim amacım <clears throat>
Çünkü artık bir araya gider gelmesin.
seni de kötü, yani seni ve ekibini asla kötülemek değil. Ben gerçekten mizahınızı da
Sağ ol Cemre. Teşekkür ederim.
seviyordum. Sizi de seviyordum. Hatta seven kitleye de saygım var, sevmeyen kitleye de saygım var.
Ya biz eğleniyorduk
Ne oldu lan yine hani seviyordun?
yani videolarına doğru.
Ama şöyle bir şey var. Sen nasıl o YouTube videolarını çekerken eğleniyorsan ben de o TikTok videolarını çekerken eğleniyordum. Ve ben onları çekmeseydim sen beni izleyip eğlenemeyecektin. Öyle de bir örnek var.
Evet.
Ve yaptığım şey komik değildi aslında bakarsan. Senin zamanında yaptığın şeyin gelişmiş versiyonunu yaptığımı düşünürsek eğer ve ben de şu anda aynı platformda seninle rakipsem eğer, ki sen kimseyi rakip olarak görmüyorsun, bunu da biliyorum. Bunun sebebi de yatan gizli egon. Herkesin bildiği.
Zaynax 6 ay olmuş demiş.
Ya da Zaynex mi mesela? Hoş geldin.
süre. Bizler ya kesinlikle evet, tatlı bir egosu var.
Onu çekici yapan da bu zaten. O tatlı ego.
Buna da lafım yok.
Tatlı bir egosu var.
Ama şöyle bir şey. Bizler, yani TikTok kullanan her bireyden bahsediyorum. Senin cringe yargılarından dolayı belki de birçok yerde engelleniyoruz.
Tabii ki de.
Birçok konuda insanlar tarafından yargılanıyoruz. Bunun sebebi ise senin çok daha
Yo. Ben varım işte. En içeriden. İzliyorum diyorum. Ne diyebilirim ki? Güzel olan videoyu izliyorum amına koyayım. Güzel olan video izlenir. Sıkıntı olan şey TikTok değil ki. Sıkıntı olan şey çekilen TikTok'ların bazılarının gerçekten çok kötü olması.
daha büyük bir kitle. Yani burada bu var.
İşte bu birazcık taht nedir?
Berkcan
Sallanması deniyor buna yani.
ama şöyle bir şey, kapıştığın
Hani
Ya ne
nokta,
birisi gelip beni geçer miden önce ona bir şey örmek, duvar örmek bu.
tahtı ya?
yani şöyle bir şey. O zaman YouTube'daki arkadaşlarına da sallıyorsun.
Sallıyor. Yani bak yapacak bir şey yok.
Pardon. Yapacak bir
Oğlum genel olarak sallıyor ya. Hani <laughs>
şey yok, sallıyor. Yani işin özü şu. Senin gerçekten o videoları izledim ve midem bulandı. O çektiğin TikTok videoları var ya, kabus. TikTok böyle bir uygulama değil. Elbette kötü kullanan insanlar var. Elbette efendime söyleyeyim, video çekmeyi bilmese de video çekmeye çalışan insanlar var.
Ki zaten özür dilerim seni balla bölüyorum. TikTok biliyorsun artı 18 videolar paylaşımına ve ayrı kesime falan izin vermiyor.
İşte onu söyleyecektim şimdi. Senin o videoyu silip tekrardan yükleme sebebin, hani ihlal yedikten sonra tekrar yükleme sebebin, hani belli oluyor ya, video yüklenmiş, silinmiş, tekrardan atmış.
Hı hı.
Bunun sebebi TikTok adlı uygulamanın artı 18 içerikleri engellemesi. Örnek veriyorum, göğüs gösteremezsin. Evet, gösterenler var ama engelliyor.
Aynen.
Maksimum bir gün, yani 24 saat içerisinde engelleyip
Nasıl göğüs gösteremiyorlar ya? Gösteriyorlar. Yani bir fiil göstermiyor da yani standartlar çerçevesinde görünüyor. Ben gösteremiyorum mesela Twitch'te. Memo ucumu açsam burada banke. Ama kardeşiniz bir işlerde full memo ucu açık. Göstersem buralar yıkılır kanka. Benim memo ucum da öyle boş memo ucu değil yani.
Ve keşfeti kapatılıyor.
kaldırılan videolar. Atıyorum küfürlü videolar kaldırılıyor. Artı 18 senin yaptığın gibi o iğrenç videolar kaldırılıyor. Veya şöyle bir şey.
Ne oluyor ya?
Mesela Emir Berke Zincirli ile TikTok videosu çek, kaldırılır. Çünkü yaşı oldukça küçük.
Çocuk
Çocuk engeli koyuyor. Yaş sınırı var. Yani bu tarz engelleri olan bir uygulamada sen çıkıp belli bir kitleye hitap etmiş insanlara sallayarak bence doğru bir harekette bulunmuyorsun. Bu bir net. Yani benim şu an orada 2 milyon takipçim var. Arkadaşımın 1 milyon takipçisi var. Senin de zamanında Vine'da birçok takipçin vardı. Ve şimdi sen YouTube platformunda yükseldiğin için sadece YouTuber'mış gibi takılıyorsun. Ama kusura bakma da sen de Vine'dan çıkmış bir Vine fenomenisin.
Merve de dedi, duymadın mı? Yani zamanında TikTok çekmiş bir kişi yani.
Evet ben de biliyorum ya.
Ya kız birine çok benziyor ama
Evet
Ne?
kime ya?
Ne?
Kız birine çok benziyor ama kime?
Bilmiyorum ki. Belki de videolarını görmüşsündür fark etmeden. Oluyor, Instagram'da falan çıkıyor.
Yok yok dur. Aklıma gelirse söylerim.
Tamam. Yaz, söyleme.
Müzikli zamanında şeyi var.
Saçma sapan videoları.
Videoları var.
Neyse Cemre, teşekkür ederim.
Bir şey daha söyleyeyim mi gitmeden önce?
Evet dinliyoruz balım seni.
Söyleyeyim. Bir şey.
Söyle ne olur söyle.
Benim videomu koymuşsun oraya böyle. Ali abi ve Mesut Can'la olan. Sağ olsunlar Ali abi de Mesut Can da bana laf söylettirmemiş. İkisini de çok seviyorum. İkisinin de yeri bende çok başka. Ama sen beni tanıyıp yani seven insanların yanında bile beni gömmeye çalıştığında gerçekten gözümde daha da düştün. Demek ki sen sevgi, değer, kıymet bilmeyen ve seni seven insanlara bile
Uy.
Silkindi lan çocuk. Ne yaptın lan sen Berkcan?
düştün. Demek ki sen sevgi, değer, kıymet
Doktorlar Ela'nın annesi.
Ha? Kime benzettin?
Doktorlar Ela'nın annesi.
Dalga mı geçiyorsun? Ha anladım. Ha evet lan. O da renk ama bu kızın gözleri renkli mi ki?
Sanki. Tam şu pause anındaki suratına bak mesela.
bilmeyen ve seni seven insanlara bile asla saygısı olmayan bir insansın.
Anladım anladım.
Ben öyle düşünmeye başladım. Sonuç olarak bugün orada gerçekten bugün orada bana laf yapabiliyorsa yarın öbür gün fan kitlesinden biri çıkıp bir TikTok videosu çekse demek ki fan kitlesine de laf yapabilecek bir çocuk.
Gözleri doldu ha. Yani evet, sen niye gözlerin doldu?
Gözlerim dolmadı kanka, saçmalama.
Kanka gözleri doldu ha bunun.
Berkcan bana laf etti diye ağlayacağım şimdi burada. Saçmalama kanka. Yok, işin özü bu. Bunu söylemek istedim. Buradan Ali abim Mesut Can'a selamlar. Çok seviyorum onları. Bu arada Efe.
Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Efe.
Ali abi, Mesut, gözünüzün yağını yiyin bak.
Efe ne yaptı?
Milletin yanına gidiyorsunuz, millet değişiyor, yapmayın. Siz olmaya çalışıyorlar, yapmayın ne olur.
Bu arada Efe. Berkcan'ın yanındaki Efe. Gerçekten seni tebrik ediyorum. Yani videodaki en saygılı ve sakin kalabilen sendin.
Sakin.
Ve eminim ki o ortamdayken de memnun değildin. Sadece Berkcan senin can ciğer arkadaşın olduğu için o videoda bulunduğunu düşünüyorum.
Evet, rahatsız oldu çok belli.
Onun dışında söyleyecek başka bir şey yok. Tekrardan Allah'a emanet olun. Ben gidiyorum.
Görüşmek üzere.
Boş yaptım ya. Neyse.
Belki yazdıracağım koluma.
Ne yazdıracakmış koluma?
Neyse.
Belki yazdıracağım koluma.
BG yazdıracağım koluma diyor. Galiba.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim.
Bu kim ama?
Kanka sana hiç öyle uzatmayacağım. Direkt olarak iki şey soracağım. Videoyu ilk izlediğinde ne hissettin?
Çok utandım.
Harbi mi diyorsun ya?
<laughs> Allah çarpsın çok utandım.
Ne utandırdı seni?
Kanka videodaki o hareketler yani çok saçma, çok itici. Çok deli iticiydi. Ve bunu 14 yaşındaki bir çocuk izlediğinde ve videonun içeriğini bilmeden ailesiyle birlikte izlediğinde bu video yani hayal kırıklığına uğratır büyük ihtimal.
Büyük ihtimal ailesi de bir daha izletmez, değil mi?
Aynen. Hayal kırıklığına uğratır.
Ya ben de aynısı oldu. Mesela ben ilk izlediğim zaman evet ha ha kakar kikir ikinci de ulan ne oluyor falan dedim yani. Videoyu ikinci kez izlediğim zaman beynime düştü. 14 yaşında 13 yaşında belki illaki kitlesi vardır bu yaşlarda. Bu insanların aileleri nasıl tepkiler verdi gerçekten bilmiyorum. Peki şunu da sorayım. Sen Berkcan'ı bayağı önceden beri biliyorsun.
Biliyorum.
Ben de bayağıdır izliyorum Berkcan'ı. Berkcan'a yakışan hareketler miydi bunlar?
Bence yakışan hareketlerdi. Ben zaten sevmiyordum.
Yakışan.
Videolarını da sevmiyordum.
Bundan dolayı sen bundan dolayı direkt olarak yakıştın.
İçeriklerini de sevmiyordum. Ben yakıştırdım yani ama Mesut Can Tomay biçime yakıştırmadım.
Allah'ım yarabbim bugün de var ya akıyor birader akıyor.
Evet ya mesela gerçekten.
Berkcan'ın videosuna bildiğim vesile olmuşlar.
Biraz. Ya ben az önce de dediğim gibi ben şey düşünüyorum. Ali Biçim'le Mesut'un üstüne çıkmak istedi Berkcan ama gerçekten sıçtı yani. Ben öyle düşünüyorum şahsen.
Aynen.
Neyse kanka, var mı başka demek istediğin bir şey?
Canını sağ olun.
Öpüyorum seni. Allah'a emanet. Yaren gel. Telefonla gel, telefonla gel.
Arada bir TikTok izlersin.
Aynen gel. Ne haber Yaren?
Ha? Tamam. Ha?
İyiyim, senden ne haber?
İyiyim ben de. Ya şimdi ben sana herkese farklı farklı sorular sordum. Sana sadece bir soru soracağım çünkü biraz uzun bir soru.
Evet, biliyorum.
Direkt olarak bir şeyler öğrenmek istiyorum. Şimdi Berkcan videosunu hep beraber burada oturduk, izledik. Orada Emir diye bir karakter vardı.
Evet.
Ve yaşı gayet küçük. Ben Emir'in gözünden bu videonun nasıldı? Senden bunu öğrenmek istiyorum.
Ya şimdi şöyle, videonun geneline baktığımız zaman tabii ki de hani böyle o çocuğun o şekilde bir video içerisinde olmaması gerekiyor. Çünkü dediğin gibi yaşı zaten küçük ve hani o ortamdaki de dediğim gibi ortamda o çocuğun bulunmaması gerekiyordu. Çünkü konuşulan ve yapılan şeyler gerçekten hoş ve hani gerçekten dile kolay söylenebilecek şeyler değil.
Evet.
Ve hani benim anlamadığım nokta bu şekilde hani hangi TikToker'ın bu şekilde videosunu görmüşler ki buna bir parodi yapıyorlar, anladın mı? Bu benim aklımda çok soru işaretleri bırakıyor.
Evet, baya parodik. Ben dediğim gibi büyük ihtimal Deli hani asıyor kesiyor ya.
İyi de
Zaten Ali Biçim de şey diyor. Yok Berkcan mı diyor bilmiyorum. Diyor ki çoğumuzun yapmak istediği şeyi biz yaptık aslında falan gibisinden. Hani ondan demiyorum ama büyük ihtimal Deliz'den yürek buldular ve böyle bir şey çektiler. Ben bugüne kadar hiçbir TikToker'ın çıkıp da Vine çekenlere sövdüğünü ya da onları
Lan Vine çekenleri niye sövsün? 2014'te amına koyayım. Neyse ben biraz.
küçük küçük gördüğünü görmedim. Çünkü bu bir saygı meselesi. X kişisi bir anda balon etkisiyle yükselip bir anda sönebiliyor. Bu tamamen kişinin karakteriyle ve kendisiyle alakalı.
kesinlikle.
Biz kendi uygulamamız üzerinden yükseldik ve bir yerlere geldik. Şükürler olsun. Kimseye kötü bugüne kadar hiçbir şey söylemedik. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Ya bu kızı konuşturmadın hiç.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendimizi en azından temize çekme niteliğinde bir video çektik. Çünkü biz bu söylenen hareketleri hiçbir zaman kendimize yakıştırmadık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. <clears throat> Bay bay.
Konu Berkcan'la ilgili mi?
Kendine temize çekmek için story atsaydın be kanka. Bir şey deseydin. Bunların bizle alakası yoktur. Video çekmeseydin. Kaç dakika?
Evet.
21 dakika video.
Sabahtan beri arkadaşlarımın burada başını şişirdim Berkcan. Yeter be. Vallahi billahi yeter ya. Sabahtan beri bunlar burada tripte ya. Ya Berkcan böyle olmaz. Bak böyle olmaz. Gel dedim satalım arsayı. Sen bizi ne tutuyorsun ya? Çocukların psikolojisi bozuldu. Sabahtan beri bak, sabahtan beri krize girdi. Ela ya birbirine girdi. Olmaz böyle. Ha, videolara like atın. Kürşat'ın kanalına abone olun. Berke'ye abone olun. Merve'ye abone olun. Ayhan olmayın.
Bir sonraki videoda.
Yaren'e de olun.